Çok paramız olursa Üsküdar'da bir ev alırım, Kız Kulesi'ni gören. Yeter Beyoğlu'nun kahrını çektiğim.
Ben bir kebapçı dükkanı kapatırım. Sırf bana kebap yapsınlar.
Tekrar tesbih yapmaya başlarım. Eski arkadaşlar toplanıp fasıl geçeriz.
İpek bir göğnek alırım. Pembe, beyaz bir elbise, altın kolye. İbrahim gibi.
Afitap Hanım'ı düşkünler evinden çeker alırım.
Bir sürü karıyı koynuma almak isterim. Yiyip bitirsinler böyle.
Sevda Hanım'ı da çağırırım. Gelirse tabii.